Değerli basın emekçileri, bugün sizlerle üç önemli konuyu paylaşacağız. Birincisi, geçen hafta Malatya ili Pütürge ilçesine yaptığımız gezi ve yerinde incelemeler sonucu edindiğimiz gözlem ve bilgileri sizinle paylaşmak. Bilindiği üzere yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi tarihinde Malatya'da gerçekleşen deprem Pütürge'de Hatip ve Ağalar Mahallesi'nde yüz elli üç binada ağır hasar, yirmi beş binada hafif hasara yol açmıştır. Afet mağdurları ile yaptığım görüşmeler neticesinde ağır hasarlı binalar için TOKİ tarafından yapılacak evlerde kendilerine bir miktar indirim yapılacağı beyan edilmiştir. Depremin üzerinden iki kış geçmesine karşın şu ana kadar evleri ağır hasarlı olan afetzedeleri, afetzedelerin sadece yüzde on kadarının evlerinin yapım aşamasında olduğu, bu mekanların yer seçiminde yerel halkın talepleri göz önünde tutulmadığı yerel sakinler tarafından beyan edilmiştir. Temel faaliyetleri hayvancılık olan yerel halkın evleri ve faaliyet alanları arasındaki mesafenin uzaklığı ek mağduriyete sebep olmakta, yaşam koşullarını güçleştirmektedir. Ağır hasarlı ev sahiplerinin yüzde seksen doksanının mağduriyeti halen devam etmektedir. Biz bölgede yaptığımız incelemede sanki deprem iki saat önce gerçekleşmiş gibi enkazların birçoğu orada e, bulunmakta ve şu elimde görmüş olduğunuz belgeyi biz bir kapıdan aldık. E, kapıya e, bu belgeler yapıştırılıp ağır hasarlı, hafif hasarlı veya hasarsız fark etmiyor. Bir an önce evlerin boşaltılması tebliğ edilmiş, boşaltılmayanların zorla boşaltılacağı söyleniyor. Evleri boşaltmakla kalmayıp ayrıca e, arsalarını ve arazilerini de terk etmeleri söyleniyor. Mahalle adeta e, ölü bir mahalleye dönüşecek. Fakat mevcut durumda insanların e, barınma, yaşama gibi iki temel sorunları var. E, bu temel sorunlara dair de ne yerel e, mülki idare amirliği tarafından ne merkezi hükümet tarafından çözücü ve sorunları e, subuta ulaştırıcı bir e, yöntem de söylenmiyor ve e, yerel sakinler son derece tedirgin. E, hiçbir kişi gidip görüşmemiş. Ne Malatya milletvekilleri, ne mülki idare amirleri, ne Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan sadece bir müteahhit gidip orada görevlendirilen galiba ya da ihale alan, onların beyanı üzerine söylüyorum bunu. Bir an önce orayı boşaltmalarını söylemiş.
Ve hayvanları olanların hayvanlarımızı nereye koyacağız beyanına karşı da çok özür dilerim, bağışlayın, kamuoyu da bağışlasın, hafif hasarlı camiyi göstererek hayvanlarınızı buraya koyabilirsiniz demiş. Bununla ilgili video kaydı bizde mevcuttur. E, bu müteahhit hakkında da işlem yapılması gerektiği kanısındayız. E, Pütürge'de Ağalar ve Hatip Mahallesi'nde ve Pütürge'nin bir bütününde ve bölgede depremden hasar görenlerin e, sorunlarına dair tanımlı, çözümlü, devletin aktif rol aldığı, tüm e, hasar ve kayıpların karşılandığı, e, barınma ve yaşam hakkının güvenceye kavuşturulduğu bir çözüm gerekiyor. E, değerli basın emekçileri, ikinci konumuz e, Malatya ili Arguvan ilçesi Şotik Mahallesi. E, Çamaşırpınarı küme evleri, Çadırlı, Eşkınlı, Urum Karabası ve Aktaş, Gevrisipi e, mezralarında yaşanan durum. E, şimdi Şotik Mahallesi'ne e, giden yol e, henüz asfalt değil. Aslında stabilize de değil. Kendiliğinden oluşmuş bir şose yol e, ve bu yolda herhangi bir yağmur, çamur, kar durumunda e, ulaşım mümkün olmayacak derecede. Köyün merkezi dışındaki yerlerde su ve iletişim sorunu var. E, telefonla konuşabilmek için yüksek tepelerin ya da kayaların üzerine tırmanmak gibi e, maalesef ilkel bir durumla karşı karşıya köylüler. Ayrıca yine e, E B A sürecinde e, benzeri birçok yerde olduğu gibi burada da e, yükseğe tırmanmak internet bağlantısı için e, çocukların karşı karşıya olduğu temel tehlikelerden birisi olmuş. E, şimdi yirmi birinci yüzyılda hala böyle bir sorunla karşılaşıyor olmak, burada yaşayan yurttaşların taleplerini CİMER'e yazılı olarak bildirdikleri halde, e, yerel mülki idare amirlerine başvuru yaptıkları halde, bakınız Malatya'dan e, Arguvan'a, Arguvan'dan e, Arapgir ve Divriği'ne giden yol e, üstün körü bir asfaltlama var. Fakat e, Divriği ve Arapgir kavşağından itibaren e, Şotik köyüne kadar asfalt yok, taş, toprak, ham toprak, işlenmemiş toprak, e, kum serilmemiş, e, her türlü kazaya açık, her türlü heyelana açık, her türlü yıkıma açık. E, bunun bir an önce çözülmesi ve burada iletişim sorununun, internet, telefon iletişim sorununun giderilmesi, burada su sorununun giderilmesi gerekiyor. E, bu adını söylediğim köyler Kürt Alevi köyler e, ve hükümete yandaş olmayan, hükümete hemen hemen hiç oy çıkmayan köyler.
Bir de şunu belirtmek isterim. Biz Malatya dönüşü e, havaalanında Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı'yla tanıştık. Tanışmaktan da onur duyduk. Eyvallah. Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı e, kim olduğumuzu sordu. Biz de e, Malatyalı olduğumuzu, e, Antalya Milletvekili olduğumuzu söyledik. E, köyümüzü sordu. Köyümüz Şotik dedik. Köyünüzün yolu asfalt mı dedi. Hayır dedik. Nasıl olur dedi. E, nasıl olacağını siz bilirsiniz Sayın Belediye Başkanı. Malatya'nın Büyükşehir Belediye Başkanısınız. E, yok mümkün değil dedi. Hayır asfalt değil, oradan geliyoruz dedik. Ve kendisi de bir an önce köye gideceğini ve bu sorunu gidereceğini söyledi. Şimdi burada Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı'na, Malatya Valisi'ne, e, ilgili mülki ve idari amirlere tekrar sesleniyoruz. E, Arguvan ve köylerinde yaşanan yol, su, ulaşım sorununa, e, iletişim sorununa bir an önce çözüm bulunmalı. Bulunmadığı takdirde söyleyeceğimiz şey şudur. Arguvan'ın Alevi kimliğinden, saydığımız köylerin Kürt Alevi kimliğinden kaynaklı bir ötekileştirme, bir yabancılaşma, bir karşıya alma, bir e, a, negatif uygulamanın söz konusu olduğunu tekrar tekrar gündeme getireceğiz. Üçüncü konumuz yine e, Malatya'nın Arguvan, Pütürge, Hekimhan, Kuluncak, Doğanşehir ve Yeşilyurt ilçelerinde üstün körü ve rastgele hemen hemen her yerde maden araması adı altında doğada, toprakta, çevrede, suda yapılan tahribat ve önlenemez, geri dönülemez, önü alınamaz bir tahribat. Bu öyle bir tahribat ki, öyle rastgele yapılan bir şey ki, örneğin biraz önce sözünü ettiğim e, Şotik Mahallesi'ni ziyaretimizde üç tane sondaj alanıyla karşılaştık. Kendilerine sorduğumuzda kömür aradıklarını söylediler ki yaklaşık altı yüz seksen metreye indiklerini raporlarında gördük. altı yüz seksen metrede ben jeolog değilim, mühendis de değilim, madenci de değilim ama altı yüz seksen metrede kömür aranmayacağını düşünüyorum. Burada ne arandığı belli değil, ne arandığı köylülere söylenmiyor. Köylülere sizden, sizden işçi alacağız, sizden efendim e, buranın istimlak bedelini ödeyeceğiz gibi uydurmaca ve somut karşılığı olmayan e, yalan yanlış yöntemlerle köylüleri uyutma, e, Malatya Çevre Platformu'nun e, demokratik tepkilerini izole etme e, ve giderek bunlara karşı çeşitli e, yaptırımlar uygulama gibi antidemokratik yöntemler söz konusu. Tekrarlıyorum, Arguvan, Pütürge, Hekimhan, Kuluncak, Doğanşehir ve Yeşilyurt ilçelerinde Doğal alan, doğal alandaki canlı yaşamı, doğal alandaki yaban yaşamı, doğal alandaki su ve toprak çürümeye ve kirlenmeye ve maden sahası adı altında açıkça bir tahribata, e, tahribat ile karşı karşıya. E, tekrar buradan Malatya e, Mülki İdare Amirlerine ve bu konuyla ilgili bakanlıklara soruyoruz. E, sizin aradığınız maden mi kıymetli? Bu toprağın kendisi, doğanın ve doğada var olan canlının, ağacın, çiçeğin, yaprağın kendisi mi kıymetli? Biz e, toprağın, çiçeğin, ağacın daha kıymetli olduğunu, maden aramanın çeşitli e, kesimleri zengin etmekten başka bir işe yaramayacağını ve bir an önce buna son verilmesini ve ayrıca Arguvan, Pütürge, Hekimhan, Kuluncak, Doğanşehir, Yeşilyurt ilçelerinde e, yaşayan halkımızın buna demokratik tepkisini esirgememesini, her alanda toprağını, suyunu, havasını, ağacını, yaban yaşamını korumak için alana çıkmasını, Malatya Çevre Platformu'nun yaptığı eylem ve etkinlikleri desteklemesini ve katılmasını öneriyoruz. Bir başka konumuz Adıyaman'daki tütün üretimi ve bu tütün üretimi adeta marazi, bil, bilerek çözülmeyen, zamana bırakılan, yıpratıcı, bıktırıcı, usandırıcı bir konuya dönüşmüştür. Bilindiği üzere Malatya, Adıyaman'da iki tür tütün ekimi var. Bir ovadaki tütün ekimi, iki dağ köylerindeki tütün ekimi. Ovadaki tütün ekimi fabrikalar tarafından alınmakta. İzmir ve Virginia tütünü adı altındaki e, bu tütün fabrikalar tarafından satın alınmakta. Fakat dağdaki tütün e, çok dar alanda ekilmekte. Ekimi, hasadı ve kullanıma kadar olan süreci çok yoğun emek gerektirmekte. Dağdaki tütüne dair devletin e, biraz önce söylediğim bıktırıcı bir yaklaşımı söz konusu. E, hazırlanan yedi bin altmış bir sayılı bazı vergi kanunları ve diğer e, bazı konularda değişiklik yapılmasına dair kanun gereği e, tütün üreticisi açıkça mağdur, e, mağduriyetle karşı karşıya. Bakın, tütün üreticisi hangi süreçlerle karşı karşıya? Sedir sera masrafı, ilaçlama, tarla sürme, damlama boruları, sulama parası, benzin parası, elektrik parası, gübre parası, işçilik masrafı ve bunun e, toplamında e, bir dönümde on bir bin lira masraf yapılmakta. Dönümden iki yüz elli kilo tütün üretildiğinde kilo başı maliyet yüzde kırk dörtü bulmakta. Bu oran tarla kiralayanlarda ise yüzde elli beş ile yüzde altmış arasında değişmektedir. Adeta üretici ekmek derdinde, devlet ise üreticiyi engelleme derdinde.
Ee, yaklaşık yaz başında e, böyle bir şey söz konusu olmuş idi. E, biz oraya gitmiş ve görüşmüştük. Akabinde tütün üreticileri demokratik tepkilerini göstermek için alana çıkmış e, ve meşru demokratik haklarını kullanmışlar. E, yol kapatma eylemi yapmışlardı soruna dikkat çekmek için ki bu son derece demokratik ve meşru bir eylemdir. E, fakat devlet yetkilileri saldırmış, tartaklamış, gözaltına almış ve on kişiyi de tutuklamış haksız hukuksuz yere. Daha sonradan bu on kişiyi e, teröristlikle e, ve benzeri suçlamalarla karalamış ve e, bir süre sonra, iki ay sonra bu on kişi serbest bırakılmıştı. Şimdi bu on kişinin devletin bu tutumu, güvenlik güçlerinin, yerel mülki idare amirlerinin bu tutumu hakkında yasal başvuru, yasal e, haklarını arama gibi e, temel bir sorumlulukları ve hakları vardır. Özellikle Adıyaman'ın Çelikhan ilçesine bağlı Bulan, yine merkeze bağlı Kömür e, ve bu civardaki köylerde e, tütün üreticisi çok yoğun bir abluka ile ürettiğini değerlendirememek, ürettiğini satamamak, ürettiğinin elinde kalması e, ve bir üretici olarak dikkate alınmamak, önemsenmemek e, gibi risklerle karşı karşıya. Burada elbette ki çağdaş, modern bir devlet olmanın gereği olarak üretici denetlenecek, üreticiden vergi alınacak, ürün e, yasal süreçlerin gerektirdiği e, şekillere tabi tutulacak ama üreticinin dikkate alınmadığı, rastgele kooperatiflerin kurulduğu, kooperatifte üreticinin hakkının, sesinin, örgütlenmesinin ve meşruiyetinin olmadığı e, bir şekil asla kabul edilemez. E, üretici taraftır burada. Devlet üreticiyi bir taraf, sorumlu, hak sahibi olarak görmek yerine üreticiyi suçlu, üreticiyi e, kendinden menkul yöntemlerle e, izole edici, baskı altına alıcı bir tarz e, kullanmakta. E, bir an önce ilgili bakanlığın, ilgili mülki idare amirlerinin tütün üreticilerinin sorunlarına, tütünün hasadı ve e, kullanım süresine kadarki tüm süreçleri e, örgütlü e, bir şekilde dikkate alması, e, tütün üreticilerinin sorununun çözümü için gerekli süreçleri işletmesini, aynı zamanda tütün üreticilerinin de haklarına sahip çıkmak için meşru demokratik süreçleri işletmesi e, gerektiğini ifade ediyor ve e, Malatya'daki depremzedeleri, e, Arguvan, Pütürge, Yeşilyurt, Hekimhan, Kuluncak, Doğanşehir, Yeşilyurt ilçelerindeki e, maden sahalarından etkilenen yurttaşlarımızı, Adıyaman'da tütün üreticilerini e, buradan bir kere daha sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Teşekkür ediyorum.